Ve yeni bir vlogla karşınızdayım. Bir haftayı geçti. Ben evde karantinadayım ve bugün karantinamın son günü. Yarın eğer negatif çıkarsam dışarı çıkacağım. Dışarı çıkarsam da vlog çekeceğim. Hem o yüzden başlattım hem de e, ben ilk pozitif olduğumu öğrendiğim testin videosunu çekmedim. Çünkü aşırı hastaydım. Vlog çekecek durumda değildim. Ama şu an dipçik gibiyim. Çok güzelim. <laughs> Makyaj bile yaptım birazcık. O yüzden e, bu testi birlikte yapalım istiyorum ve çok güzel bir şey yaptım. Buzdolabında duruyor. Eğer negatif olursam arkadaşlarım gelecek yarın, bende kalacaklar. Pastayı da onun için yaptım. Böylece kutlamış da olacağız bir yandan. Pastayı şöyle göstereyim. Da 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 dım. Bunun üstüne yazı yazacağız hatta, çıkartayım. Hop, bayağı ağır. Şöyle bir test kiti. Ben bunu kuzenim Berkay'dan aldım. Eczaneden aldım, yetmiş beş lira. <laughs> O yüzden hazır Berkay'da varken onunla yapalım dedim. İlk olarak böyle ıslak mendile benzeyen bir kağıt parçamız var. Bunu şu şekilde yırtıyorum. Ve içinden böyle bir testimiz çıkıyor. İlk etapta bunu da açtık. Bu şekilde bunu buraya bıraktık. Sonra bu var, böyle e, kulak çubuğuna benziyor kendisi. Bunu açıyoruz ve hiçbir yere değdirmeyeceğiz. İlk önce ağzımda gezdireceğim, sonra da burnuma sokacağım. Sonra da buna, hatta e, bu solüsyonu da şöyle bir açayım. Şöyle bu solüsyonu açtım. Bu burada kalacak şimdi. İlk test yaptığımda saniyesinde pozitif çıktım. İlk olarak ağzıma, bademciklerimin iki yanına, şimdi burnuma. Ben olabildiğince derin soktum. O yüzden gözüm biraz yaşardı. Sonra açtığımız solüsyonun içine şu şekilde. Ama bu yeterli olur. Ay gerçekten gözüm yaşardı. Sonra tıkacını hı, biraz çalkalıyoruz. Ve bir on on beş saniye bekliyoruz. Sadece üç damla şuradaki kısma damlatacağız. bir, iki, üç. Tamam. Şimdi sonucumuz gelmeye başlıyor. Ya negatif olacağım galiba. Evet. Allah negatifim.
Sadece C ise negatif, ikisi ise zaten pozitif, T'de olursa geçersiz. Dışarı çıkacağım. <laughs> İlk testimi de aldım, getirdim. İkisini karşılaştıralım. İki dakika bile olmadı bu arada. Hemen sonucunu gördük. Bunda da aynı şey olmuştu. Ben hiç beklemedim. İkisinde de hemen sonucu gördüm. Aşırı rahatladım ya. Şu an çok mutluyum. Evet, yaptım pastanın üstüne şöyle bir yazı yazdım. Bunu da çekmek istedim. Bence benzemiş. Yarın görüşürüz. Uçmaman için. Grup hepsi buluştu ve <laughs> ilk olarak sergiye geldik. Akaretler'de Art Week'teyiz. Ve fıstıklarımı şöyle bir çekeyim. <laughs> Arta vuracak şöyle.
Ne yapıyor? Sanki engineering project gibi değil mi?
Evet. Sanattan anlamayan cahil.
Ne bu?
Hmm. Bina bina dolaşıyoruz. Bir sürü oda var. Bir sürü bina var. Art önünde.
Aa, videodaymış.
İni. Buradan iftara gideceğiz. Hepsi grubu olarak bulunarak.
Evet, oruçluyuz da biraz. Allah kabul etsin.
Çok güzel, bunu çek. Bunu çek, çok güzel.
Ne, ne bu tam anlamadım.
Ben çok beğendim. Elliyor bu ya.
<laughs> Oha, elledin mi?
Elini ben hissediyorum.
Evet, elli.
Elledim.
Aa.
Ben de hepsini elliyorum.
Oha. Şey o.
Ne olma?
Dejenere olma gibi bir şey oldu.
Hiç sanmıyorum ben onu.
İçim ettim. Ben yeni kelime bulmakta iyiyim.
Evet. Konu sanat olunca <laughs> Merve'nin affı yok yani. Asla bizi beklemiyor. Nerede? Bir tane projem vardı ya, resim yapıyordunuz Tuana'yla.
Evet, evet. Çok çok, çok çirkinlerdi.
Mükemmel resimleri.
Anlamı mekandan bağımsızlaşma, sınırsızlaşma.
Neymiş anne?
Aynen bozul, bozulma dedim ben de.
İşte bu.
Yemin ettik tüm sergileri gezmeye. Şimdi diğer sergiye gidiyoruz. Ezilmem inşallah. Burası da çikolata ile ilgiliymiş. Merhaba, hoş bulduk. Çok güzel. Sergiyi bitirdik galiba ama bugün hava yüz derece. O kadar sıcak ki.
Merve gel. Geldik Kilisli'ye.
seksen metre sonra sağda.
Aşırı karanlık, niye böyle bu ya?
Burada.
Çok karanlık.
Kilisli.
Elçin.
Yaptım. Ha, tamam Allah.
Beşiktaş'tan Hadımköy'e geldik.
O gün köyde miyiz?
Iy, Melike burada oturuyor.
Videoda çıkıyor ya.
İzlesin ya.
Beşiktaş'tan. Aa, Onur abi ne haber?
Sen buraya hiç uygun olmadın bu arada.
Ben ilk defa geliyorum.
Ya hayır.
İftarda buluştu. İftar öncesi buluştuk ama şimdi şöyle çekeyim mi?
Ben beğendim. Arkada da marka şey sponsor.
Ben de beğendim. Aynen.
Arkadaki müzikle beraber otantik çıkıyor. Evet.
Hadi suyla başlayalım. Ezan okundu.
Ay evet ya.
O yüzden biz biraz geç kaldık. Beşiktaş'tan geldiğimiz için. Çok açım, çok susadım. Allah.
Ne içiyorsun?
Çok susadık.
En sevdiğim yer bu.
Çok mutluyum şu an.
<laughs>
Artık en sevdiğim mekan
En sevdiğim mekan burası.
En sevdiğim. Tüm gün içli köfte dedim ve içli köfte dedikten sonra hmm,
Çok güzel. En sevdiğim yer.
En sevdiğim mekan olduğu belli oluyor.
en sevdiğimiz yer.
Musiki.
En sevdiğim şarkı.
Kendinizi böyle Alaçatı'da hissedersen, hani sanki Alaçatı'dasın, önünde bir rakı sofrası var, müzik. Tam öyle değil mi?
Ama şu an iftardayız.
Ama olsun, daha kaliteli bir ortam.
North Shield Kilisli.
Bundan sonra North Shields yani biraz düştü.
North Shield out, Kilisli in.
Aynen. Her geldiğimde diyeceğim ki beni Kilisli'ye götür Elçin.
<laughs> Bu arada fotoğraf fotoğraf çektirdim tabii ki. Hemen ona koyacağım. Toplu fotoğraf, bu anımız kaçmaz. Gerçekten post atasım geldi.
Buraya gelin.
Story atarım ya, kusura bakma. Yani ben öyle bir şey yaptın ki.
Abi kalem pil var, büyük pil var. Ondan mı alsam?
Tamam, normal film.
Pili bitti ve böyle kaldı. Şu an böyle kaldı.
Küçük bir parça ben de ondan alırım da ben cevizli istiyorum.
Hangisi o? Ha, cevizli istiyorsun. Birer parça.
Aynen güller.
Plus seçim.
Burada bence alma. Kim yiyecek?
Ya ziyan olacak ya.
Ay çok ziyan olacak.
Aynen. Yo yo yanına hiçbir şey koymayın.
Yok yok.
Çok fazla oldu.
Çok fazla.
<laughs> Zorla baklava koyuldu.
Yiyin.
Ramazan'da
Bile bile sesini duyuyor.
iftara geldik.
Çile bülbül.
Bu kadar.
<laughs> Bitti mi?
Dur bir dakika, hatırlamaya çalışıyorum ama. Şuralara vuruyordum daha çok. Bir de şu vardı.
Dur ama. Haydi yaparsın.
Bu kadar.
Bu kadar mı? <laughs> Bu kadar mıydı?
Ama ritim gelse ben çalacağım.
Yap.
Olmaz o kadar.
Hadi hadi hadi.
Günaydın. Tabii ki vlog çekiyorum. Nasıl döndünüz ama?
Ne oluyor?
Nasıl döndünüz?
Günaydın.
Dün akşamdan sonra evet.
Aradı. Ben anneni arıyorsun sandım.
Yok be, kızlar kahvaltı hazırlıyor. Çekeyim dedim.
Menemen yapıyoruz garip bir şekilde.
Menemen. Ha, hiç yapmıyormuş gibi.
Bir ilginçlik olsun dedik.
Farklı bir şey yiyelim dedim.
Evet, kahvaltı hazırlanıyor.
Aynen bayağı bayağı demiyorum ben de bu arada.
Dün iftara gittik ama bugün oruç yok.
Yok evet maalesef.
<laughs> Bugün oruç yok.
Dün de zaten sekizde gitmiştim.
Biraz oruca mola verelim dedik.
Ya tuttuk o yüzden.
Güzel. Ben tutuyorum lütfen. Evet, ben tutuyorum.
Ben tutuyorum. Ben de tutuyorum normalde. Şu an tut koronaydım kızım, nasıl tutayım?
Aşkım. Tabii canım.
Tutmadım. Normalde tutuyorum ben de. Bugün karşıya tekrar Akasya'ya gidiyoruz.
Menemen yapıyoruz.
Saat bir gibi çıkmamız lazım. Tırnaklarımızı artık yapacağız.
Kahveler ziyan edilmiş.
Dur dur, benimkini dökme.
Bir arada Ben ben bitirdim işte.
Ben içeceğim.
Ben de içeceğim.
Ben içeceğim.
Bir de Instagram'dan tırnaklara bakmamız lazım.
Evet.
Ben seçmedim daha.
Yolda Beylikdüzü'nden Akasya'ya gidene kadar illa buluruz.
Karar verin aynen. Aa doğru. Yol uzaktır. Evet. Şey arkadaşın <laughs> kahvaltıya gitmiş mi?
Bilmiyorum daha uyandı mı?
Arkadaşım. Şey gibi anne gibi ya.
Arkadaşım Ayberk. Ar arkadaşım.
Arkadaşım. Annem oldum hani bir ani söylemek istemedim.
Ayberk'e sorarız bakalım ya. Uyandım. Bence hayatta kalkmadı. Kalksaydı yazardı.
Arabayla da zaten bir buçuk saat mi sürüyor?
Araba bir buçuk saat falan sürer. Aynen. Felaket. Soframızı şöyle bir çekeyim. Öf be. Çok iyi yapmadık mı?
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Çok açız. Çok istiyorum <laughs> yemek.
Ne?
Çilek çok güzel ama değil mi? Kokusu falan.
Ve bu sefer mesela daha net çıkmış.
Çektiğimiz fotoğraf yüzüme nur inmiştir.
Elçin yine nurlu ama. Ama bizim... Ya Elçin nurlu da biz arkadan daha netiz bu sefer de.
Evet. Siz netsiniz. Sadece Şevval yok onda. Çıktık. Şimdi Akasya'ya gidiyoruz. Ve bakalım trafik nasıl olacak. Şöyle atayım eşyalarımı.
Ama çok güzel.
Hava çok güzel.
Evet.
Gün kötü, kendimden vazgeçeceğim. Bana boş yapma. Bana boş yapma.
Akasya'ya geldik. Boyner'deyiz. Konverslerin olduğu yere gideceğiz. Konverseyi tutturdum Merve. Şimdi birazcık oturduk.
Evet.
Kızları bıraktık. Şevval, Merve ve Kaan. Kaan da kız. <laughs> Tırnaklarımızı yaptırmaya gidiyoruz. Akasya'nın içinde Niz Beauty zaten.
Evet.
Farklı bir yoldan Tuan'a götürecek. Ben hep otoparktan gidiyordum.
Evet. Dışarıdan geçeceğim.
Dışarıdan.
Kafeleronun oradan çıkacağız. Hemen sağa döneceğiz oradan. Böyle gidip aşağıdan çok kayboluyor insan.
İyi bakalım. Evet, aşağıdan her defasında kayboluyorum. Evet, bütün katları gezdik tek tek.
otuz dokuz olduğunu bir daha unutmayacağım gerçekten.
Evet.
yüz elli yedi de sol mu?
iki yüz elli yedi.
Sol.
Aynen.
Ve her defasında gelip bunu nasıl unuttuk? Neyi beğendin? Hadi söyle bana. Ne?
Telefon askısı ama tepesi böyle deri ayarlanılabilir falan. Çok beğendim.
Ben de uzun istiyorum. Beyaz ayrı. Çok beğendim.
Gerçekten.
Gerçekten beğendim.
Ellerim titriyor.
Güzel günlerde kullan. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Vay tatlısın.
Bu ay tatlı ve mutlu olacağım.
Bütün yeşil ojeler geldi.
Yeşilin elli tonu yeşil.
Evet.
Ay çok güzel duruyor.
Çok güzel duruyor baksana.
kırk saattir buradayız ya.
Evet. Merve de geldi. <laughs> Merve bitik. <laughs>
Akasya uygulamasına girdiniz mi?
Ay ya da şöyle çekeyim. Sen de tırnaklarını getir.
Hoş.
Ay.
Evet. Şuna yakınlaşacağım.
Ruhum desen desen. Bugünü bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Kaç? Ne haber?
O ne kinder ya?
Ne?
Hasta mı edeceğim bizi?
Kinder'i toplatıyorlar ve ben sonrasında aldım.
Bu kadar yeter. Bundan sonrası telif hakkı.
Sen buradasın söyle.
Aylin Başkanımızın doğum günü olduğu için. Bir de Elçin'i görmek için.
Ay teşekkür ederim. Ay. İyi ki doğdun Aylin. İyi ki doğdun Aylin. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Bunu bekliyordum.
Mutlu yıllar sana. Alkış.
Çok korktum olduğun üstüne bir şey daha komik ve rencide edici bir şey yazacak diye ama. <laughs> Teşekkür ederim ya. Herkes burada olduğu için teşekkür ederim. Tamam, dilek diliyorum. Artık seneye daha şarda ve güzel kutlamak istiyorum bu doğum günleri.
Oldu. Maşallah. Kutlu doğum diye boşuna açma.
Kutlu doğum. İyi ki doğdun.
Şimdi
Oo çok güzel.
Bir büyüğünü denedim, elli dördü. Böyle oldu.
Gel.
Neden sen istediğin şeyleri direkt alıyor? Bu çocuk hiç düşünmüyor. Olgun herkesi linklemiş biz hariç.
Yok be, bence iyi ki siz yapmışsınız. En iyisi çünkü.
Olsun. Çok bence de güzel bir hediye aldık ama teşekkürler.
Ben bayıldım. Gayet güzel bir hediye.
Evet Olgun.
Lan oğlum, gruptaki herkese birer tane link attım bak.
Diyordum böyle telefonda.
Şimdi bak.
Çat diye mesaj geldi, üstüne kondum ben de.
Konu şu. Ben o gün dört taneye ulaşabildim.
Yani.
Ama ulaşabildiğin insanlar burada yok.
Tamam. Burada adını söylemediklerim özelden yazdı bana.
Evet. <laughs>
Dedi ki Olgun ne alalım, Olgun ne alalım diye.
E ben de yazdım sana ama sen bana atmadın.
Sen de yazdın, sana kalmadı. Senden önce yazanlar kaldı.
Ben geceden kalma kombinimle Aylin kahvaltıya gidiyor. Beni de zorluya atacak kendisi. Doğum günüydü ya bu kızın. İyi ki doğmuş. Ben de bugün basket maçına gidiyorum. Darüşşafaka Beşiktaş. Hiç aklımda yoktu Aylin'in doğum gününü çekmek. Sonra dedim hatıra kalsın. Şimdi Zorlu'ya geldim. Buradan maçı da çekerim ufak. Pazartesi günü de stand-up'a gideceğiz. Kaan Sekban'ın ve öyle artık kapanış yapacağım. Kaan Sekban'ı da çekip bu haftayı kapatalım. Öylesine. Hadi.
Kazandık kazandık. Çektim. Sürekli Zorlu'da açıyorum. Şimdi Kaan Sekban'a geldim. Kızlar İtalya'daymış. Onların yanına gidiyorum. Onlar iftarı açmışlar. Ben tabii ki geç kaldım. Çünkü çok yoğun çalışıyorum bu ara işim. Hayırlı iftarlar.
Etkinlik esnasında maskenizi çıkarmayın lütfen.
Burası mı? Şurası. Doğru mu? Geldik.
Çok seviyorum.
Çok seviyor Kaan Sekban'ı. Ben ilk defa izleyeceğim.
Kesin tavsiyesiyle gelenler bir ellerini kaldırabilir mi?
Ben kaldırmayacak mıyım? Kaldırmak istiyorum ama yorumlar alalım.
Aşığım bu adama gerçekten.
Abi,
Beğendiniz değil mi?
hayvan gibi güldüm. Cem Yılmaz'dan daha çok güldüm.
Ben de Cem Yılmaz'dan daha çok güldüm.
Cem Yılmaz'dan çok güldüm.
Cidden mi? Evet.
Bay bay. To- bak bak el sallıyor orada. Evet, ben Covid geçirmiş bir insan olarak
Maskemle duruyorum ama içeride çıkardım.
antikorlu olduğumu düşünüyorum.
Zahmet.
Benim hayatımın Çekmeköy, Sancaktepe, Sarıgazi üçgeninden ibaret olmadığını anlaması lazım. Gösterilerime getireceğim dedim ve bütün gösterilerime getirmeye başladım. İkinci gösterimde hayatıma girdi. Beş yıldır her yerde benimle birlikte bütün gösterilere geliyor. Ve son olarak sizi hayatta kim canınızı sıkarsa, kim sizi cinnetin eşiğine getirirse asla yumruklarınızı sıkıp ona cevap vermeyin. Sinirlenmek bizi yaşlandırır. Hiç gerek yok. Onun suratına yedi saniye gevşek gevşek bakın. Karşı tarafı daha sinirlendiren başka hiçbir şey olamaz. Bu süre kapalı gişe olan tek etkinlik oldu bu geceki gösterimizle birlikte. Onun için de çok teşekkür ediyorum. Beşinci yılında sadece şunu diliyorum. İnsanların sadece stand-up izlerken değil, işlerini yaparken, alışveriş yaparken, düşüncelerini ifade ederken de gülebildiği bir Türkiye diliyorum. Herkese çok teşekkür ederim. Ya çok teşekkür ederim.
Çok mu mutlu oldun sen? İyi ki getirdin bizi be. E, kalbinde kalbinde son e, tiyatrosuna gelmiştik ya son oyunda.
Biz Elçin'le hep böyle şeylere denk geliyoruz. Evet. Yine konuşma falan olmuştu.
Çok güzel. Da Kaan Sekban'ın da beşinci yıl gösterisine geldik.
Pasta çok güzeldi by the way.
Pasta çok güzeldi, evet.
Ben ma- maşallah çok mutluyum.
O zamandır ilk defa çene vardı. Sekban sırasına soktuk şevvalleri ve artık bu vlog ne olur kapansın. Kaan Sekban'ı videoya çekemem ben. Jacuzzi konserinde
Fotoğraflarımızı koy Şuralara fotoğraflarımızı koy.
Utanırım. Tamam. Gir, kesin çekilecek miyiz adamla?
Evet, Şevval'i tehdit ettim. Eğer gelirse ve beni çağırmazsan <laughs> tuvaletten diye.
Böyle ortaya koyuyoruz.
Şuraya kanser bak. Ay kanser işi. Şöyle.
Çene vardı. Çok çok güzel.
O kadar çok gün ki duramam.
İyi ki iyi ki getirdi.
Burada iyi ki var kaan sekban. Siz de tabii.
İyi ki varsın.
Hadi çöpümü atayım. Çok öptüm.
Bye bye.